Bu işgalcilik oyunu fazla uzadı. Tadı kaçtı.
Haklısınız efendim. Derhal bir müdahale gelmeli.
Tarık, kafana sallayıp durma. Bana tasdik değil, tahrik lazım. Ben bu isyanı bastırmayı bilirim de milletin gelen tehlikenin farkında olması lazım. Millet galyana gelmedikçe de biz kendi aramızda çelik çomak oynuyor oluruz, anladın mı?
Bir tavsiyeniz var mı?
Bana mı soruyorsun? Ses getirecek bir eylem bulun. Herkes bir anda ne oluyor desin. Taraflı tarafsız herkes.
Anladım efendim.
Ama dikkatli olun. Fikir sana ait değil, örgütün tamamına aitmiş gibi görünmeli.
Tabii.
Çıkın. Ne kıvranıp duruyorsun sen? Ne söyleyeceksen söyle, çık.
Efendim bilmek istersiniz diye düşündüm.
Ne?
Tümay Hanım bugün itibariyle bütün örgütü karşısına aldı. Yani sizin istediğiniz büyük kopuş nihayet yaşandı.
E güzel. Anlat, nasıl oldu?
İşin ayrıntısı o kadar güzel değil efendim. Örgütün infaz etmek istediği biri için kendini siper etti. Ve herkese posta koydu.
Kim?
Hakkında size daha evvel rapor geçmiştim. MTTB'nin lider kadrosundan tehlikeli biri. Arif Ünlü.
Tamam. Çık. Sana şu valiyi bulup getir demedim mi hemen? Al gel şunu bana.